İyi akşamlar arkadaşlar. on Şubat iki bin yirmi üç Cuma, şu an saatlerimiz yirmi bir. Piyasadaki finans verilerinin anlık olarak teknik analizlerini inceleyelim. Anlık kur bilgilerini incelediğimizde, ons için, R S I, kırk sekiz nokta beş iki süper trend, eksi bir E M A, bin sekiz yüz altmış nokta sekiz altı E M A iki yüz bölü bin sekiz yüz yetmiş bir, sıfır bir gram altın için. R S I, kırk dokuz nokta beş sıfır süper trend, eksi bir E M A, bin yüz yirmi altı nokta altı yedi E M A iki yüz, bin yüz otuz iki dolar yetmiş altı sent için. R S I, kırk üç nokta bir üç süper trend, eksi bir E M A, on sekiz nokta sekiz üç E M A iki yüz bölü on sekiz, seksen üç euro için. R S I, otuz nokta bir dokuz süper trend, eksi bir E M A, yirmi nokta bir sıfır E M A iki yüz bölü yirmi, yirmi iki sterlin için. R S I, yirmi sekiz nokta iki beş süper trend, eksi bir E M A, yirmi iki nokta yedi iki E M A iki yüz bölü yirmi iki, seksen çeyrek altın için. R S I, sıfır nokta dört üç süper trend, eksi bir E M A, sıfır nokta sıfır sıfır E M A iki yüz bölü üç yüz altmış sekiz, doksan yedi gümüş için. R S I, otuz bir nokta dokuz iki süper trend, eksi bir E M A, beş yüz yetmiş altı nokta sekiz iki E M A iki yüz bölü dört yüz yetmiş iki, seksen altı platin için. R S I, sıfır nokta sekiz altı süper trend, eksi bir E M A, sıfır nokta sıfır sıfır E M A iki yüz bölü yüz on yedi, on bir anlık borsa bilgilerini incelediğimizde, X U yüzüncü I S için, R S I, elli nokta yedi beş E M A, dört bin iki yüz doksan altı nokta sıfır altı Fibonacci, üç X U sıfır üç sıfır, I S için, R S I, elli nokta beş üç E M A, dört bin yedi yüz elli altı nokta sekiz sıfır Fibonacci, iki X U'sun, I S için, R S I, elli bir nokta bir altı E M A, yedi bin kırk dokuz nokta bir altı Fibonacci, iki E U R U S D eşittir X için, R S I, otuz iki nokta iki yedi E M A, bir nokta sıfır yedi Fibonacci, iki B Z eşittir F için, R S I, elli yedi nokta üç sıfır E M A, seksen beş nokta dokuz üç Fibonacci, beş artan borsa verilerinde, N U H C M, R S I, altmış nokta yedi altı E M A, yüz on dört nokta dokuz üç Fibonacci, bir A K C N S, R S I, elli dokuz nokta altı dokuz E M A, elli dokuz nokta yedi dokuz Fibonacci, bir Afyon, R S I, altmış iki nokta üç sekiz E M A, yedi nokta sekiz üç Fibonacci, iki Nibas, R S I, altmış iki nokta dokuz beş E M A, on beş nokta altı üç Fibonacci, iki Konya, R S I, altmış bir nokta altı yedi E M A, iki bin dokuz yüz elli sekiz nokta yedi sekiz Fibonacci, üç Oyak C, R S I, altmış dört nokta sekiz yedi E M A, yirmi dört nokta üç üç Fibonacci, bir C M B T N, R S I, altmış bir nokta altı üç E M A, beş yüz iki nokta sıfır iki Fibonacci, iki Y B T A S, R S I, yetmiş üç nokta sekiz beş E M A, seksen yedi bin altı nokta yedi altı Fibonacci, bir C M I N T, R S I, yetmiş beş nokta iki altı E M A, altmış altı nokta üç bir Fibonacci, üç B A S C M, R S I, yetmiş beş nokta sekiz bir E M A, dört nokta altı altı Fibonacci, üç azalan borsa verilerinde, Balat, R S I, yirmi üç nokta sekiz dokuz E M A, on yedi nokta sekiz sekiz Fibonacci, dört Uzerp, R S I, otuz beş nokta üç dokuz E M A, yüz kırk üç nokta dört iki Fibonacci, üç Kozmo, R S I, otuz iki nokta üç altı E M A, doksan altı nokta beş dört Fibonacci, iki Kumbefel, R S I, yirmi beş nokta iki üç E M A, seksen beş nokta dört bir Fibonacci, beş A T S Y H, R S I, otuz bir nokta sekiz dokuz E M A, seksen nokta altı altı Fibonacci, beş B R K O, R S I, otuz üç nokta yedi sekiz E M A, dört nokta sekiz dokuz Fibonacci, iki Otto, R S I, yirmi sekiz nokta iki iki E M A, seksen nokta yedi üç Fibonacci, üç Kerv, R S I, yirmi beş nokta altı iki E M A, sıfır nokta yedi dokuz Fibonacci, beş S N K R N, R S I, otuz bir nokta dört üç E M A, yirmi sekiz nokta beş üç Fibonacci, üç Berman, R S I, otuz iki nokta altı dokuz E M A, bir nokta sekiz iki Fibonacci. beş anlık dijital paraların verilerini incelediğimizde, artan dijital para verilerinde, L R C T R Y, R S I, elli dört nokta dokuz beş E M A, yedi nokta üç dokuz Fibonacci, iki G R T T R Y, R S I, altmış bir nokta dört iki E M A, üç nokta bir altı Fibonacci, iki S K L T R Y, R S I, altmış altı nokta sekiz altı E M A, sıfır nokta dokuz iki Fibonacci, üç U S D C T R Y, R S I, elli dört nokta sıfır üç E M A, on dokuz nokta bir yedi Fibonacci, üç U S D T T R Y, R S I, elli beş nokta sekiz dokuz E M A, on dokuz nokta iki dört Fibonacci, bir Eksentri, R S I, yetmiş üç nokta iki bir E M A, sıfır nokta iki iki Fibonacci, beş azalan dijital para verilerinde, E T H W T R Y, R S I, otuz sekiz nokta dokuz bir E M A, yetmiş bir nokta iki iki Fibonacci, beş Akstri, R S I, otuz sekiz nokta iki sekiz E M A, yüz doksan beş nokta beş sıfır Fibonacci, beş L P T T R Y, R S I, kırk sekiz nokta sekiz sekiz E M A, yüz altmış yedi nokta altı iki Fibonacci, dört E N J T R Y, R S I, kırk nokta yedi sekiz E M A, sekiz nokta dört sekiz Fibonacci, dört A P I üç Türk Lirası, R S I, kırk iki nokta bir sekiz E M A, otuz bir nokta iki dokuz Fibonacci. İkinci videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Saygılarımla.